Merhaba, bugün benliğimizdeki bir sorunun daha cevabına bakalım. Tanrı'nın nitelikleri nelerdir? Bu ve benzer sorularınızın cevapları için got question nokta org Türkçe adresini ziyaret edebilirsiniz. Tanrı'nın sözü olan Kutsal Kitap bize Tanrı'nın neye benzeyip neye benzemediğini bildirir. Kutsal Kitap'ın yetkisi olmadan Tanrı'nın niteliklerini açıklamaya çalışmak bir fikirden öteye gitmez ve bu da özellikle Tanrı'yı anlama konusunda çoğu kez kendi başına yanlıştır. Tanrı'yı anlamaya çalışmanın bizim için önemli olduğunu söylemek yetersiz kalır. Tanrı'yı anlamaya çalışmamak, Tanrı'nın isteğine aykırı olarak sahte tanrılar belirlememize, onların peşinden gidip onlara tapınmamıza neden olabilir. Sadece Tanrı'nın kendisi hakkında açıklamayı seçtiği şeyler bilinebilir. Tanrı'nın sıfatlarından veya niteliklerinden birisi ışıktır. Yani kendisi hakkında verdiği bilgilerle kendini açıklar. Tanrı'nın kendisi hakkındaki bilgileri açıkladığı unutulmamalıdır. Yaratılış, kutsal kitap ve beden alıp insan olan Tanrı sözü Tanrı'nın nasıl olduğunu bilmemize yardımcı olur. İşe Tanrı'nın yaratıcımız ve bizim de onun yarattıklarının bir parçası olduğumuz ve onun benzerliğinde yaratıldığımızı anlayarak başlayalım. İnsan, Tanrı'nın yarattığı bütün diğer şeylerin üzerindedir ve ona yaratılış üzerinde egemenlik verilmiştir. Yaratılış, düşüş tarafından bozulmuştur ama yine de Tanrı'nın işleri hakkında bir fikir verir. Yaratılışın büyüklüğünü, karmaşıklığını, güzelliğini ve düzenini düşünerek Tanrı'nın ihtişamını hissedebiliriz. Tanrı'nın isimlerinden bazılarını okumak da Tanrı'nın nasıl olduğu konusundaki araştırmamızda bize yardımcı olabilir. Bu isimler şunlardır. Elohim, kuvvetli olan ilahi. Adonai, Rab, efendi, hizmetkar ilişkisini belirtir. El Elyon, en yüce olan, en kuvvetli olan. Elroi, her şeyi gören kuvvetli kişi. El Shaddai, yüce Tanrı. El Olam, sonsuz Tanrı. Yahve, Rab, kendiliğinden var olan sonsuz Tanrı anlamında benim. Tanrı sonsuzdur. Bunun anlamı onun bir başlangıcı olmadığı ve varlığının hiçbir zaman son bulmayacağıdır. Tanrı ölümsüz ve sonsuzdur. Tanrı değişmez. Bu da Tanrı'nın kesinlikle güvenilir olduğu anlamına gelir. Tanrı kimseyle kıyaslanamaz. İşleri ve varlığı bakımından onun gibi olan kimse yoktur. Tanrı eşsiz, benzersiz ve kusursuzdur. Tanrı anlaşılmaz, ona akıl sır erdirilemez, sorgulanamaz, onu tamamen anlamak imkansızdır. Tanrı adildir. İnsanlar arasında ayrım yapıp kimseyi kayırmaz. Tanrı'nın gücü her şeye yeter. Tanrı bütün kuvvete sahiptir ve kendisini hoşnut eden her şeyi yapabilir. Ama etkinlikleri her zaman kişiliğinin geri kalan kısmıyla uyum içindedir. Tanrı her an her yerde bulunur ama bu Tanrı'nın her şey olduğu anlamına gelmez. Tanrı her şeyi bilir. Yani Tanrı bizim herhangi bir anda ne düşündüğümüz dahil geçmişi, şimdiyi ve geleceği bilir. Tanrı her şeyi bildiği için adaleti her zaman adil bir şekilde yerine getirecektir.
Tanrı birdir, başka bir Tanrı yoktur ve O bizim yüreklerimizin en derin ihtiyaç ve isteklerini karşılayabilecek tek kişidir. Sadece Tanrı, tapınma ve adanmışlığımıza layıktır. Tanrı doğrudur. Bu yüzden günah ve kötülükleri görmezden gelemez. Tanrı'nın doğruluğu ve adaletinden ötürü günahlarımızın bağışlanabilmesi için günahlarımız İsa'nın üzerine konulduğunda İsa'nın Tanrı'nın gazabına katlanması gerekmişti. Tanrı egemendir, yani her şeyin üzerindedir. Tüm yarattıkları bir araya gelse yine onun amaçlarını engelleyemez. Tanrı ruhtur, yani görülmezdir. Tanrı üçlü birliktir. O aynı özden eşit güç ve yüceliğe sahip üç kişiden oluşan tek Tanrı'dır. Tanrı gerçektir, hiçbir zaman bozulmadan kalır ve yalan söyleyemez. Tanrı kutsaldır, her türlü ahlaksal kirliliklerden uzaktır ve bunlara düşmandır. Tanrı bütün kötülükleri görür ve bunlar onu kızdırır. Tanrı'dan yakıp yok eden bir ateş olarak söz edilir. Tanrı lütufkârdır ve lütfuna iyiliği, şefkati, merhameti ve sevgisi dahildir. Tanrı'nın lütfu olmasaydı onun kutsallığı bizi huzurundan atmasına neden olurdu. Hamdolsun ki durum böyle değildir çünkü Tanrı her birimizi şahsen tanımayı arzular. Tanrı sonsuz bir varlık olduğundan hiçbir insan bu Tanrı ölçeğindeki soruyu tam olarak yanıtlayamaz. Ancak Tanrı'nın sözü aracılığıyla Tanrı'nın kim olduğu ve neye benzediği hakkında çok şey anlayabiliriz. Hepimiz tüm kalbimizle onu aramaya devam edelim. Evet, bugün birlikte bir soruyu daha cevapladık. Tanrı'nın nitelikleri nelerdir? Bu ve benzer sorularınızın cevapları için got question nokta org Türkçe adresini ziyaret edebilirsiniz. Kanala abone olup bildirimleri açarak yeni videolardan haberdar olabilirsiniz.